Kabzıbal seninle konuşmak istiyor.
Alo.
Eşref Tek.
Ta kendisi.
Eyvallah. Kardeş, duydum ki mapushanede kurallara uymuyormuşsun.
Ben kurallara uymam. Kuralları ben koyarım.
Vay. Deme. Eşref. Yalnız aramızda küçük bir fark var. Sen içeridesin, ben dışarıda. Bir de Nisan Hanım dışarıda.
Ne diyorsun lan sen?
Ne mi diyorum? Rahat dur, rahat dur. Eğer durmazsan önce seni şişlerim. Sonra Nisan Hanım'ı kendime karı yaparım.
Kabzımaldı değil mi?
Aynen aynen.
Seni bugün öldüreceğim.
Deme. Kim ölecek görürüz.
Yalçın'ım.
Eşref abi burada rahat durmuyor. Yine birilerine bulaşmış. Ama bu sefer sağlam kayaya çarptı.
Kimmiş?
Kabzımal denen uyuşturucu baronu. Burada tutmazlar fazla. Ya nakil olur öyle çıkar ya da ölüsü Eşref abinin.
Hal çaresine bakarız. Senin gözün kulağın hep Eşref'in üstünde olsun. Bak, Eşref'e bir şey olursa hesabını senden sorarım.
Eyvallah baba. Eşref abi! Gardiyan! Gardiyan yetiş! Eşref abi iyi misin? İyi misin abi? Kim yaptı?
Ne oluyor burada?
Görmüyor musun? Eşref abiyi şişlemişler.
Eşref kalkabilirsin.
Hazır mı her şey?
Hazır.
Baba! Baba! Amca! Bir kere baba! Lütfen! Sakin olun. Tamam. Sakin olun gençler. Tamam.
Yakup babanın emeği bende çok biliyorsun. Yoksa bunu yapmazdım. Kesin geri geleceksin değil mi? Bak yanarız. Ya sadece 2 saatim var. Yaraların da derin değil zaten. Yani çocukları iş çıkarmış.
Her şey arabada. Araba otoparkta. Dikkatli ol.
Mermer Merve, Mermer Merve, Merver Merber.
Şerefsiz. Ne yapıyorsun sen?
Yengenizin, rahmetli yengenizin adını koydum.
Ne oluyor lan? Çocuklar! Hop! Lan kimse cevap vermiyor niye? Ha? Eşref. Şşş. Dur dur, sakin ol kardeş dur.
Konuşmamız yarım kaldı. Bir şey söylüyordun.
Lafın gelişi söylüyordum ben onu öyle. Sen nasıl çıktın ayrıca?
Yok yok. Sen Nisan'la ilgili bir şey söylüyordun.
Eski sevgilimmiş.
Eski sevgilim olması onu sonsuza dek sevmeyeceğim anlamına gelmiyor. Seni bugün öldüreceğimi söylemiştim. Ben sözümü tutarım.
Eşref abi bunca şeyi aslında o adamı öldürmek için yaptığını söylese de her şey Nisan'ı görmek içindi. O da böyle seviyordu işte. Bu kısa an için tüm ömrünü yakmaya hazırdı. Onu gördüğü an koşup Nisan'ın karşısına çıkmak istedi. Onu görünce ne yapacaktı merak etti. Nisan koşarak sarılır mıydı? Yoksa döner gider miydi? Hapishanede olduğu her gün ilk karşılaşmalarını düşündü. Belki yıllar sonra çıktığında bambaşka bir Nisan bulacaktı ama o ilk karşılaşma bugün olmayacaktı.
Ben otele geçiyorum. Sen burada kal. Herkesi uyar Kenan. Eşref ortalıklarda geziyor. Bulun şunu.
Tamam aga, merak etme. Kadir, bir şey diyeceğim.
De.
Hani ben de masaya oturacaktım.
Oğlum sen yetim misin?
Yo.
Ee?
Tamam. Ben seni çok iyi anladım Kadir.
Neredesin? İşaretimle harekete geçeceğiz.
Bu Eşref'i ne yaptınız?
Her yerde arıyoruz Kadir Baba.
İyi. Bulur bulmaz bana haber edeceksiniz.
Tamam Kadir Baba.
Ne oluyor lan? Gidin bir bakın gidin.
Benden kaçamazsın Kadir!
Ne oluyor lan orada? Eşref Tek koşun! Yürü! Koş! Koşun hadi koşun! Koşun! Sakın etrafını! Gebertin! Gebertin! Kaçmasınlar! Koşun lan koşun! Yürü yürü! Evin etrafını çevir!
Seni gebertmeden ölmeyeceğim lan!
Eşref abi.
Siz kimsiniz?
Hıdır abi gönderdi bizi. Biz de gel abi.
İşim bitmedi daha. Gidin siz.
Abi buradan çıkamazsın. O herife de ulaşamazsın. Biz de gel abi.
Ah ulan Eşref. Ben seni arıyordum, sen kendin geldin. Sür sür. Otele sür. Bir de bununla uğraşacağız. Her tarafa adam koyun. Eşref geliyor. Buradan sağ çıkmayacak lan. Anladınız mı?
Kadir! Neredesin? Dışarı çık!
Sonunda karşılaştık. Ne istiyorsun?
Bu işe bulaşmayacaktın Kadir. Senin yüzünden gencecik kız öldü.
Sana ne lan? Polis misin, savcı mı?
Yetimleri bu işe bulaştırmayacaksın lan.
Bulaştırırsam ne olurmuş?
Hepinizin kellesini alırım.
Sen bir etrafına bak bakalım.
Asıl sen etrafına bak Kadir. Buradan kimse sağ çıkamaz.
Ölümden korkan mı var burada?
Tamam.
Kadir.
Tamam. Ortağım kan dökülsün istemiyor. Şimdilik.
Ortağına söyle. Dökülecek kan damarda durmaz. Onu kendi kanında boğacağım. Sonra sıra sana gelecek. Senin ellerini, kollarını, bacaklarını tek tek keseceğim.
Sonra da kafanı koparacağım senin Kadir.
Sana bir fırsat vermişken çek git buradan Eşref.
Yetimleri alana kadar. Zamanı gelip senin canını alana kadar buradayım Kadir. Söyleyeceklerimi herkes duysun. Duymayanlara duyursun. Uyuşturucu işine bulaşanın akıbeti bu. Ben içerideyken alem değişmiş. Bundan sonra alem buysa racon tek.
Bu hurdacının yerine kim geçecek şimdi?
Onu da Kadir düşünsün.
Ya beyler.
Siz bu Eşref'i gözünüzde ne kadar çok büyütüyorsunuz ya. Ha? Halbuki bir mermilik canı var.
Öyle olsa şimdiye çoktan ölürdü. Bence sen fazla hafife alıyorsun Eşref.
Yok ya. İhaleyi bana bir verin bakalım. Nasıl seriyorum onun leşini böyle yere.
Alın.
Kaptan, bu işler öyle atıp tutmaya benzemez ha. Aman diyeyim, yerin kulağı vardır. Gitmesin kulağına.
Gördüm.
Full onlu. Bütün para sizin beyefendi.
Giderse gitsin. Demirden korksaydık trene binmezdik biz.
Eşref.
Dağıt.
En düşük pot 100.000.
Sıkıntı yok.
Dolar. Sende var mı o kadar? Neyin var neyin yok hepsi Kadir'de diye biliyorum. Ne koyacaksın ortaya?
Canımı.
Bizim paramıza karşılık senin canın mı yani?
Yok. Sizin uyuşturucu paranızı istemem.
Ya ne istiyorsun?
Eğer siz kazanırsanız burada benim kafama sıkarsınız. Ama ben kazanırsam uyuşturucu işini bırakır, elimi öpersiniz. Kelleniz de olduğu yerde kalmış olur. İçinizden biri bile kazansa yeter. Tek oyun.
Yani biz hepimiz, sen tek.
Hı. Her zaman.
Dağıt bakalım. Devam.
Az stoper. Az stoper şu an en iyi kağıt. Az stoper şu anda kazanır. Sinekten renk. Full sekizli. Şu an en iyi kağıt sizin.
Kare 5 kazanır.
Evet. Ne demişler? Kumar borcu namus borcudur. Görelim bakalım ne kadar namuslusunuz.
Hayatınızı sikerim. Kafasını delik deşik ederim. İndir lan! İndir lan! İndir!
Size bir şans verdim, kullanamadınız. Ulan ne namusunuz var, ne haysiyetiniz var. Tam Kadir'le çalışacak türden adamlarsınız siz. Madem şansınızı kullanamadınız, bundan sonra kelleleriniz benim. Hepinizi tek tek geberteceğim. Sizi de. Ne yapıyorsun Gürdal?
Ne yapıyorsun ya? Dalmayacak mıyız?
Sebep?
Nasıl sebep işte? Geçen gece daldık. Gece öyle devam eder diye düşündüm ben.
Saçmalama, sok şunu. Adam gibi kapıyı çalacağız, Nisan gelecek, gideceğiz.
Her işimiz böyle rast gitse.
Buyurun.
Nisan Hanım'ı almaya geldik.
Kimi?
Nisan Hanım'ı. Dinçer'in evi değil mi burası?
Evet öyle.
Nisan Hanım'ı alıp çıkacağız.
Bana öyle bir bilgi verilmedi.
Dingil misin oğlum sen? Sana niye böyle bir bilgi versinler lan? Onların bile haberi yok ki.
O zaman haber vereyim.
Aferin akıllı çocuk.
Ne oldu?
Eşref burada.
Ne?
Kapıdaymış, Nisan almaya gelmiş.
Eşref Bey, gece gece bu sürprizinizi neye borçluyuz?
Nisan'ı almaya geldim.
Ama bunu konuşmuştuk. Biraz uzak kalmak ikinize de iyi gelecek.
Bak birader, ben birini almaya geldiysem alır çıkarım. Uzatma.
Eşref Bey, beni polisi aramak zorunda bırakmayın. Bakın yargılamanız da devam ediyor. Lütfen evimi terk edin.
Pişt, birader.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kal lan orada, kal.
Ne yapıyorsunuz?
Onun eli daha ağır benden, haberiniz olsun.
Delirdiniz mi? Ne yapıyorsunuz?
Hanımefendi lütfen ya, vir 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 yaygara koparıyorsunuz.
Yalnız bu suç. Haneye tecavüz.
Lütfen bağırmayın ya.
Nisan!
Eşref?
Nerede Nisan?
Senin ne işin var burada?
Alacağım varsa al, çıkıyoruz.
Aldım her şeyi de bir sıkıntı mı var?
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
Nisan, bu adamı sen mi çağırdın?
Evet.
Peki o zaman.
Niye gitmelerine izin verdin ki?
Bırak biraz heveslerini alsınlar. Şimdilik her şey istediğim gibi gidiyor.
Eşref ne oluyor?
Yok bir şey, gel.
Ne yapacağım ben şimdi Eşref? Hayat ışığım söndü, tutunduğum dal kırıldı, yapayalnız kaldım. Ne olur beni bırakma.
Bırakmam.
Artık ayrılmayalım. En azından bu gecelik.
Yanındayım.